Merhaba sevgili aslanlar, özellikle yükselen aslanlar, umarım iyisinizdir. Bu video sizler için çekiyorum. Sevgili yükselen aslanlar, acaba Pluto sizin evinizi, yedinci evinizi nasıl etkileyecektir? Çünkü artık Mart'ta yedinci evinize giriş yapıyor. Çoğunuzun yedinci evinde kova olduğu için ve bazılarınız biraz altıncı evinde de olabilir. Ama bu evinizde sizi e, bayağı bir etkileyecektir. Gelecek yirmi bir sene boyunca. Ondan sonra Mart'ta sekizinci evine, balık evinizde Satürn girecek arkadaşlar. Orada da iki buçuk sene kalacak. O, o konuları etkileyecek. Şimdi sevgili arkadaşlar, Satürn sekizinci evinde ne anlama gelir özellikle? İlk önce kısa bir şekilde ona bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, özellikle yükselen aslanlar. Burada diyor ki aslında başkalarının değerine sahip çık diyor. Bakın burada e, tek sizin değerleriniz önemli değil diyor. O değerlerinizden çıkın diyor. Başkalarının isteklerini bir dinleyin diyor. Ya da başkalarının değerlerine bir bakın diyor. Belki başkalarının parasına sahip çıkın diyor. Belki başkaları üzerinden e, size para kazandıracaktır arkadaşlar. Belki başkaları üzerinden onların zamanlarından zaman alacaksınız ve size zaman verecektir. Yani başkalarının zamanına girin diyor. Başkanınızın hanesine girin diyor. Bazılarınız belki diyecek ya başkalarının hanesi çok güzel diyecek ve ben onun hanesine gireyim, onunla evleneyim diyecek mesela. Yahut da başkalarının isteklerini bir düşünün diyor. Yani bir bakın diyor, acaba benim isteklerim belki o kadar önemli değildir diyor. Belki başkalarının istekleri de çok önemlidir diyor. Yani bu biçim konular olacak arkadaşlar. Burada çok böyle spiritüel işler çok iyi olur. Mesela şöyle bir şeyler yapabilirsiniz. Spiritüel işler yapabilirsiniz. Sanat konularına gidebilirsiniz. Orada bir şey, başkalarından bir şeyler öğrenebilirsiniz. Yani illa bu borç olması gerekmiyor. Bazılarınız belki borç ödeyecek. Kredi alacak Mart'ta. Ve bu iki buçuk sene mesela kredi borcunu ödeyecek. Ben sizin de olsam kredi almayın. Bu daha fazla böyle negatif tarafıdır, kötü tarafıdır. Kredi alacağınız yere başkalarından para kazanmaya çalışın. Çünkü bunu böyle pozitif çevirebilirsiniz. Eğer kredi alırsanız o zaman iki buçuk sene kredi ödemeyle meşgul olursunuz. Ama siz bunu şöyle yapabilirsiniz. Ben başkaları üzerinden bilgi alıyorum. Başkaları üzerinden onların parasını kazanıyorum. Başkaları üzerinden On, onların değerlerine, onlara yardımseverlik yap, yapıyorum ve onların çevrelerine giriyorum gibi güzel şeyler de yaşayabilirsiniz. Dostluklar kazanabilirsiniz. E, çünkü kendi egonuzdan çıkıyorsunuz. Yahut da orada e, işte borç ödersiniz, kredi alırsınız ve kredinizi ödeyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, ama e, biz şimdi Pluto'ya gelelim. Pluto sizin çoğunuzun yedinci eviniz arkadaşlar. Ben şu an düz mantıkla yoruyorum. Ee, şimdi sevgili arkadaşlar, burada aslında diyor ki şöyle düşünün. Şimdi Pluto yedinci evine girmiş. Sizin bu ortaklık, evlilik, e, doktorlar da orada olabilir, avukatlar da doğru olabilir. Karşınızda ama böyle daha fazla böyle anlaşma, orası böyle daha fazla anlaşma oluyor. Böyle tabii ki karşınıza gelen insanlar ama şöyle e, karşınıza gelen insanlar sizinle evleniyor. Karşınıza gelen insanlar sizin bir ticari anlaşması. Orası mesela size bir iş teklifi gelir. Orada mesela size bir doktor gelir, sizinle bir anlaşmaya girişir ve sizi tedavi yapar gelecek birkaç senede gibi düşünün arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki burada herhangi bir anlaşma senin hayatına girecek diyor.
Ve bu da diyor yapılan anlaşmalar güçlü anlaşmalar diyor ve seni değiştirecek ve dönüştürecek diyor. E, potansiyel diyor, sen diyor kendin de diyor yaptığın anlaşmalarla diyor değişeceksin ve dönüşeceksin diyor ve aslında diyor güçlü bir insan olacaksın diyor. Burada en güzel potansiyel aslında toplum önünde güçlü bir insan olacaksın ve tanınmış bir insan olacaksın. Gelecek yirmi bir senede diyor seni to- tanınmış, önem, önemli olan bir insan olarak e, getirme şeyi çok yüksek arkadaşlar. Seni diyor ama biz diyor e, bunu nasıl yapacağız diyor. Biz de biz diyor seni diyor sınacağız diyor, birazcık zorlayacağız diyor. Kariyer üzerinden yolu zorlayacağız ve özel hayatımızdan zorlayacağız diyor. Biz sana diyor hem güzel bir kariyer vereceğiz diyor. Hayatını güzel şeyleri elde edeceksin diyor. Ee, ama diyor bunun için de diyor bazı hayatın iyi olmayan şeyleri de hayatını çıkaracaksın diyor. Sana diyor senin özel hayatında şu anda biraz değiştireceğiz diyor. Ee, belki diyor ev yerini değiştireceğiz, ev, kaldığın mekan değiştireceğiz. Belki iç dünyanın düşüncelerini değiştireceğiz. Bazı sapkın düşüncelerinden dışarı çıkaracağız diyor. Belki hanene insanlar almıyorsun, hanene insanlar getireceğiz diyor. Gibi gibi konular sevgili arkadaşlar. Yani burada aslında bizi hem zorlayacak hem bize bir şeyler verecek. Ee, yani burada şimdi önemli olan şeyler nasıl olabilir arkadaşlar? Şimdi şöyle düşünün. Ee, bir insan size bir teklifte gelir. Güçlü bir insan düşünün karşınızda. Güçlü bir firma size bir teklifte geliyor. Ve siz bunu düşünmeniz lazım. Tamam, bu teklif var burada. Fakat ben bu teklifi istiyor muyum? Benim karşımdaki teklif bana getiren bu güçlü insan, bu pozitif mi güçlü insan yoksa kötü mü güçlü insan olarak düşüneceksiniz ilk önce. Çünkü neden sevgili arkadaşlar? Aslanın böyle bir konusu vardır. Bakın ben size söyleyeyim. Şimdi siz bu aslansınız. Bu da şimdi kova evi, yani yedinci eviniz. Siz şimdi şöyle düşünün. Sizin sorumluluğunuz birinci evde olduğu için aslandan arkadaşlar, kendinize karşı ne kadar sorumlusunuz? Kendi yaptıklarınızla, kendi duruşunuzla ne kadar sorumlusunuz? Yani karşınızdan size teklif gelebilir ama siz bunu istiyor musunuz? Ya da belki karşınızdan manipülasyon bir insan vardır. Sizin iyiliğinizi istemeyebilir. Siz bu karşınızdaki insanı birazcık araştırdınız yoksa etkilendiniz mi? Belki etkilenmiş olabilirsiniz. Karşınızdaki insanlardan belki çok etkilenmişsinizdir. Güçlü görüyorsunuzdur. Ama belki sandığınız gibi güçlü değildir. Çünkü aslında siz güçleneceksiniz burada arkadaşlar. Yani burada özellikle şimdi karşınızdaki bir şeyler sizden beklerse ortaklık bekliyor. Belki karşınıza gelen bir insan şöyle bir şey de olabilir. Dersiniz ki ya dersiniz evet dersiniz çok iyi bir insan ama ben belki bu insanın maddi gücü iyi değil. Bu insan çok sıra dışı bir insan, ailesi iyi değil, maddi gücü kötü. Ya da ya bu insan herkes tarafından dışlanmış bir insan dersiniz. Ben bunu almayayım diye düşünüyorsunuz. Ama şöyle düşünün arkadaşlar.
Ee, şu anda belki bu insanın maddi durumu iyi değil. Bakın şu anda belki bu insanın imkanı yok. Şu anda belki bu insan dışlanmış. Yani bu ilişkide bir insanlar da çok değişiyor. Ve siz bu insanın beş sene sonra, on sene sonra nerede olacağını bilmiyorsunuz. Daha doğrusu e, o şekilde değil de bir de şu şekilde bakın arkadaşlar. Ben bu insanı başka insanlar onu sevmediği için mi hayatımda istemiyorum? Ya da ben bu insanı gerçekten hayatımda istemediğim için, bana iyi gelmeyeceği için mi istemiyorum? Bir de bunu düşünün arkadaşlar. Belki karşınızdaki insan e, kendisini gerçek göstermiyordur, yanlış gösteriyordur. Bunlara da bakacaksınız. Yani hayatınıza girmek isteyen insanlar sizi bir şekilde değiştirecek arkadaşlar. Bakın bu ille e, belki bir e, güçlü bir ticari anlaşmalar olur. Sizin hayatınızı çok güçlü bir şekilde değiştirebilir. Olumlu yahut da olumsuz. Şimdi eğer siz hayatınıza ama böyle ne bileyim kötü insanlar alırsanız, ne bileyim uyuşturucu satan, uyuşturucu kullanan ve derseniz bu insan bana iyi gelmiyor çünkü ben uyuşturucu kendim kullanmıyorum ya da ben kendim şunu şunu yapmıyorum, ben kendim alkol içmiyorum, uyuşturucu kullanmıyorum ya da her gece partilerde değilim. Bu insanın felsefesiyle benimkisi aynı değil. O zaman ben bu insanı alınca hayatıma yani bir problem geleceği yüzde doksan dokuz yani burada açık. Eee... Ben her zaman şunu söylüyorum arkadaşlar. İnsanlar her zaman parayı elde edebilir ama karakteri elde edemezler. Yani bir kişiliği, bir duruşu elde edemezler. Ama para her zaman bugün olur, yarın olmaz. Yani bu her zaman değişir arkadaşlar. Bence para o kadar önemli değil. E, paraya ihtiyacımız var ve her zaman şunu söylüyorum. İnsanların kendi ayaklarının üzerinde durması gerekir. Yani bir şekilde bunu denemesi lazım. Ama bazı insanlar dururken düşüyor ve bu, bunu o kadar çok aşırı bakmayın. Daha fazla şuna bakın. Bu insanın felsefesi, altyapısı benimkisiyle olur mu? Gerisini e, sonuçta hayat bize verir. Çünkü eğer bizim kaderimizdeyse zaten bu şeyleri para kazanmak, para şey yapmak, ticari yapmak, bunun hepsini biz kazanırız arkadaşlar. Daha fazla şuna bakın. E, bu insanın altyapısıyla benim altyapım iyi mi? Ya da bu insanın çevresiyle benim çevrem uyuşuyor mu? Buna bakın arkadaşlar. Çünkü hayatınıza girecek insanlar sizi olumlu ya da olumsuz etkileyecektir. Ortaklıklar sizi etkileyecektir. Burada ama hayatınıza maddi gücü çok büyük olan insanlar da girecektir. Yani parası olan anlaşmalar da burada olacaktır. Ama burada şöyle bir şey de olur, tam tersi olur. Hayatına insanlar girir ve bu insanlara bir sürü borçlar olur. Çünkü Plüto yani şimdi sekizinci ev parası, para evinde olduğu için yani burada hayatınıza bir insan girir ve bu insanın parası yoktur. Borcu vardır.
Ee, böyle bir insan da hayatınıza girebilir. Yahut da hayatınıza çok parası güçlü bir insan da hayatınıza girebilir. Yahut da burada bir ortak vardır, ortaklar vardır. Size müşteriler gelir mesela, danışmanlık veriyorsunuz mesela. Parası olan insanlar gelir. Ama mesela bu insanların e, bilgiye ihtiyaçları vardır. Bilgi almak istiyorlar. Size paralarını getiriyorlar ve siz bu insanların parasıyla kendinize güçlü bir pozisyona geliyorsunuz. Böyle bir konumuz da ol- olacaktır sevgili arkadaşlar. Yani müşterilerden para kazanma, danışmanlıktan para kazanma eğer böyle bir şey yapıyorsanız. Ya da öğretmensiniz, çocukların e, ailesi, bireyler diyorlar Türkiye'de, ailesi size mesela para götürüyor, çocuklarımızı sizin okulunuzda e, eğitelim diye. Böyle şeyler de size yapabilirler arkadaşlar. Ve burada önemli olan özellikle bu iki buçuk senede, şimdi sekizinci evinde tabii ki bu insanlar geliyor size mesela. Ee, diyor ki bak ben sana para getiriyorum, sen benim çocuğumu eğit diyor. Ama bu insanların da sizden bir takım istekleri ve değerleri vardır. Şimdi Satürn de oradan geçtiği için diyor ki evet ben senin paranı alıyorum ama ben sana diye bilgimi de sana veriyorum diye düşüneceksin. Ben de senin değerlerine katkı veriyorum. Ben de sana yardım ediyorum bu değerleri kazanmak için düşüneceksin. Ve bu şekilde maddi durumunuzun iyileşebilir sevgili arkadaşlar. Burada siz ama nerede özellikle sığacak sevgili arkadaşlar? Burada size çoğunuzun böyle kariyer üzerinden bilmediğiniz bir takım sorunlar çıkartır. Ya da hayatınızı elde ettiğiniz kişiler çıkartır. Mesela evlendiğiniz kişilerle bir takım aklınıza gelmeyen bir takım sorunlar olur. Ve bu da sizin tabii ki özel hayatınızı etkileyecektir arkadaşlar. Ve diyor ki aslında tamam diyor bak sen burada biriyle evlilik yaptın, bir şeyleri elde ettin. Bak ben burada bir takım sıkıntı görüyorum. O zaman ne yapacaksın? Senin kişiliğin biraz değişmesi lazım. Senin altyapın değişmesi lazım. Senin aile yapın değişmesi lazım belki. Yahut da sen e, burada bir çözüm bulman lazım. Özel hayatınla kariyere, çünkü e, sizin özellikle kariyer hayatınız bence bayağı bir tetiklenecek, bayağı bir ilerleyeceksiniz. Ve çünkü burada diyor ki zaten yirmi bir sene seni ben tanınmış bir yere getirmek istiyorum diyor. Ben seni iş hayatını güçlendirmek bayağı istiyorum. Ortaklıklarında çok güçlendireceğim diyor. Tabii ki şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Yükselen aslanlar bunu çok iyi bilirler. Her zaman zaten ben söylüyorum. Bir tane iyi aslan vardır, bir tane iyi padişah vardır, bir tane kötü. Şimdi şöyle arkadaşlar, bunu biz patronlar üzerine yapabiliriz. Şimdi siz bir iş yerin patronusunuz. Sizin altınızda on tane eleman var diyelim. Siz aslında on tane aileye ekmek veriyorsunuz arkadaşlar. on tane kişiye aile. Bu ailede tane hanesi diyelim ki beş kişi. Yani on aile olunca bu elli kişiye siz ekmek veriyorsunuz her ay. Şimdi fakat sizin firmanız çok güzel bir kadın var diyelim ve siz erkek patronsunuz.
Ve bu kadın cilve yapıyor, şudur budur. Siz bu kadın isteklerini yerine getirmek için bütün elemanların huylarını bozuyorsunuz. Elemanlar işine çalışmıyor. Kadını, kadın gitmesin diye bütün elemanlar gidiyor ve sizin işiniz sonunda batıyor. Ve sonunda fark ediyorsunuz ki tek bir insan için, tek bir insanı mutlu etmek için ben bütün eleman işimi kötüye kullandım ve hem işimi kaybettim hem elli kişinin ekmeğinde zarar verdim. Bu bir kötü iş sahibidir arkadaşlar. Ama iş iyi bir iş sahibi arkadaşlar. Her, bakın elli, elli tane haneye yine ekmek verir ama bu on kişi hep isteklerle gelir. Onları sevdiği halde herkesin her isteğini vermezler. Ve aslında çok kere yükselen aslanların en zayıf noktası şudur. Karşı taraftan sevilmek isterler. Onaylanmak istiyorlar. Onaylanmadık olan bu onay içinde arkadaşlar sorumluluklarını yanlış kullanıyorlar. Ee, çünkü biliyorlar ki ben herkese yardım edebilirim. Bazı bir insanlara fazla yardım ediyorlar. Yahut onaylanmak için e, yönetmiyorlar, yönetiliyorlar. Mesela şöyle diyorlar. Ben kendi hanemi feda ediyorum. Kendi isteklerimden vazgeçiyorum. Başkaları istesin diye. Ondan sonra kendini ezdiriyorlar. Başkası geliyor. Bir siz sultansınız, bir padişahsınız, bir kraliçesiniz düşünün. Başkası geliyor size köle misiniz gibi davranıyor. Sanki siz onun kölesisiniz. Onun isteklerini yerine getireceksiniz. Onun değerleri sizi daha önemli. Ee, yani sizi gerçekten ciddiye almıyorlar ve burada aslında yükselen aslanlar sonra büyük bir sıkıntı yaşıyorlar. Ama aslında neden? Çünkü karşı tarafa çok değer verdikleri için, çok şeylere izin verdikleri için, dur zamanı dur demeye bilmedikleri için arkadaşlar. Ve yükselen aslanların en büyük şeyi e, onaylanmak istedikleri, sevilmek istedikleri, sevildikleri için de sevdikleri insanlara vakti geldiğinde, zamanı geldiğinde hayır demeyi bilmedikleri içindir arkadaşlar. En önemli şey yükselen aslanlar, eğer çok seviliyorlarsa bilin ki hata yapıyorlardır. Yükselen aslanlar genellikle fazla sevilmezler arkadaşlar. Çünkü onların konusu sevilmek değildir arkadaşlar. Yükselen aslanların konusu bu dünyada sevilmek değildir. Bu dünyada yönetmektir. İnsanları yönetmektir, sorunları yönetmektir, bir firmayı büyütmektir, sorumluluk almaktır. Yükselen aslanların derdi sevilmek, aşk, meşk değil arkadaşlar. Onlar da geliyorlar tabii ki. Zaten onlar sevilen insanlardı yaptıklarıyla. Onlar aslında neticeleriyle. Ama onların en büyük şeyi arkadaşlar, unutmayın, sizlerin en büyük şeyi siz yönetmeniz lazım arkadaşlar. Sevilmek için doğru yoldan yanlış yola gitmeyin. Sevilmek için kendinize, sizin için tek bir insan önemli olmaması lazım. Bütün herkese aynı şekilde mesafede misiniz? Bütün insanlara aynı şekilde mi cevap veriyorsunuz? Yoksa sizin kraliçenizin o taçını indirirler sevgili arkadaşlar. Şimdi burada da aynı konu olacak arkadaşlar. Sizin şimdi karşınıza insanlar gelecek, ortaklık, anlaşmalar, güçlü insanlar, paralı ya da parasız insan artık neyse.
Ve siz bu kemere bakınca arkadaşlar, bakın bu kemere bakıyorsunuz. Burası şimdi kova. Bakın kova. Size çok güzel, ciddi, acayip güzel anlaşmalar, evlilikler, fırsatlar. Aa, evleneceğiz, evleneceğiz, evleneceğiz. Tamam. Şimdi siz diyorsunuz tamam ben evleniyorum hangi, hangi şartlarla? Sen benim bana uyu, uyuyor musun? Sen beni e, bir kral, bir kraliçe olarak kabul ediyor musun? Ben bu evliliği çünkü yöneteceğim. Bakın yükselen aslan demek evliliği, karşındaki insanı yönetmek. Çünkü neden arkadaşlar? Karşınızdaki insan sıra dışı biri olur, normal biri olmaz. Ya mesela e, ailesi tarafından yeterince desteklenmemiştir, belki eğitimleri yapmamıştır ve siz evlendikten sonra eğitimleri bir şekilde tamamlamıştır. Yahut da bir şekilde annesini kaybetmiştir, annesiz büyümüştür ya da babasız büyümüştür. Ya da bir şekilde aile içinde bir dramatik bir olayları olmuştur. Bir, bir kazalar, ne bileyim bir tür olaylar olmuştur. Ya da karşınızdaki insan bir şekilde deli, manyak bir insandır. Sıra dışı insan ama çok bilgili bir insandır. Kaliteli bir insandır. Ee, karşınızdaki, o yüzden diyorum ya, bakmayın o kadar çok para, mala, mülke. Daha fazla bu insanın kalitesi nedir? Ve belki bu insan bir site uzmanıdır. O zaman bir bakın bakalım site uzmanı nasıl bir siteler yapıyor arkadaşlar. Ne kadar çok detaylı çalışma yaptıysa görürsünüz ki bu insan çok acı çekmiştir hayatta. Çok acı çekmiştir, azla yetinmiştir hayatında arkadaşlar. Yani buradaki insanların yaşadıklarına da birazcık bakın. Daha fazla ama şuna bakın. Bu insan bu acıları falan yaşamış hayatında ama bu insan kalitesi nedir? Bu insanın duruşu nedir? Bu insanın adaleti nedir? Bu insanın değerleri nedir? Daha fazla bu insanların değerleri benimle uyuşuyor mu? Çünkü ben bu insanı yönetebilir miyim? Çünkü siz evlilikte yönetmeye mecbur kalacaksınız. Ee, belki bu insana destek vermeye mecbur kalacaksınız gibi konular burada olabilir. Ya da burada size bir ortaklık gelir arkadaşlar. Fakat bu firma mesela size para getirir ya da bir anlaşma yapar ama birazcık çılgın bir firmadır. Sıra dışı bir firmadır. Sorumlu bir firmadır arkadaşlar. Olabilir. Ve siz acaba bu firmayı yönetebilir misiniz? Doğru. Yani daha doğrusu kendinize sadık kalıyor musunuz? Ve aslında bu insanlar hayatınıza girecek, bu anlaşmalar, ticari şeyler hayatınıza girecek ve sizi değiştirecek. Eğer kendiniz üzerinden sorumluluğunuzu doğru yaparsanız, eğer bilirseniz, hey ben bir kralım, ben bir kraliçeyim, benim sorumluluğum tek bir insan için değil. Gerektiğinde, vakti gerektiğinde en çok sevdiğim insanın kafasını keseceğim. Bunun bilincinde olursanız arkadaşlar ve bu her zaman kolay değildir. İnsan sevmediği insanlara soğuk davranabilir, sert olabilir. Ama sevdiği insanlara aynı sertlikte davranmak arkadaş çok daha değişik bir şeydir. Kolay bir şey değildir. Ama eğer bunu yapmazsanız, sevdiğiniz insanlara aynı tepkide, aynı sertlikte sevmediğiniz insana karşı davranmazsınız arkadaşlar, o zaman bu ortaklıkta çok dayak yersiniz, çok kaybedersiniz. Yani sertlik derken arkadaşlar, eğer biriniz karşınızdaysa oyun oynamaya başlıyorsa, Manipülasyon yapmaya başlıyorsa ya da sıra dışılık davranışını yapıyorsa ve siz duruşunuzu göstermiyorsanız ve fark ettirmiyorsunuz, bu böyle olmuyor, bu şekilde ben sana devam edemem, bu şekilde benim haneme giremezsin. Bunu aynı sertlikle herkes yaptığını şekilde yapmazsanız o zaman kaybedersiniz sevgili yükselenler. Çünkü sizin konunuz kendinizi başkasına sevdirmek değil, başkalarının duymak istediklerini insanlara anlatmak değil arkadaşlar. Ve burada yoksa kariyer üzerinizden dayak yersiniz. Hayatta elde ettiklerinizden dayak yersiniz. Çok çok fena zorlanırsınız. Özellikle privat hayatınızdan büyük krizler yaşarsınız. Ama bu sizi öyle böyle değiştirecek, dönüştürecek. Siz tabii ki burada kendiniz karar vereceksiniz. Ne kadar çok dayak yiyorsunuz, ne kadar çok zorlanacaksınız, ne kadar çok bu konulardan olumlu davranırsanız, gerçekten bilinçli olursanız o, o kadar daha çok arkadaşlar e, ilerleyeceksiniz. O kadar çok şey bu yirmi bir senede elde edeceksiniz sevgili arkadaşlar. O kadar çok tanım, tanımlı bir yere geleceksiniz. O kadar büyüyeceksiniz arkadaşlar. Bu şu da önemli. Karşınıza bir anlaşma yaparsınız ama anlaşma yaptığınız insanların parasını vermezsiniz. Yahut da e, bir anlaşma yaparsınız ama şöyle bir şey olur mesela, anlaşma yaparsınız. Dersiniz ki ben kazandığım parayı kıyafete vereyim, lükse vereyim, araba alayım, şunu alayım. Yani karşınıza giriştiğiniz o sorumlulukların parasını ödemezsiniz. Bu da zaman ne yapıyor aslan olarak? Ben aslan olarak kendimi lükse veriyorum. Kendimi güzel şeylere veriyorum ama ben kendi sorumluluklarımı yerine getirmiyorum oluyor yükselen aslan olarak. İşte burada da kaybediyorsunuz arkadaşlar. Burada da ne yapacaksınız? Ben bir sorumluluğun içine giriyorsam önce sorumluluğuna bakıyorum arkadaşlar. Benim sorumluluğum nedir? Benim bir iş yerim var ise benim sorumluluğum iş yerimdir. İş yerim ne demektir? Zamanında sigortamı ödemektir. İş yerim ne demektir? Elemanlarıma sahip çıkmaktır. Yani elemanların özel e, yaptığı hayatı değil, elemanların çalışma hayatına. Bu elemanlarım iş yerine cep telefonuyla mı? O zaman işten çıkartıyorum. Benim iş yerimde cep telefonu kullanan bir eleman olamaz. Sorumluluklarını yerine getirmiyor demektir. Günün dört saatinde bu insan telefondaysa benim işime yaramıyor demektir mesela. Yahut da e, benim sorumluluğum iş yerimin her ay kirasını zamanında ödemektir. O zaman gelen paraları ben kıyafetleri değil kenara koyuyorum ve ay sonu vakti zamanı geldiğinde onun hesabını ödüyorum anlamına bu geliyor arkadaşlar. Yahut da eğer ben iş yerim varsa ben o zaman parayı kenara koyuyorum. İki ay sonra belki bilmediğim şeyler ortaya çıkıyor. Onları ödemek için param kenarda oluyor arkadaşlar. Bunları düşüneceksiniz. Ya da diyeceksiniz ki ben evliyim. Evet, benim evlendiğim kişi zaten sıra dışı bir insan. Normal bir insan zaten değil. Olamaz çünkü yedinci ev kovadır. Evlendiğim kişi demek ki sıra dışı bir insandır. Zır delisidir, manyaktır. Herkesin toplumun tarafından beğenilmeyen bir insan olabilir.
Ee, o zaman ne yapacağız? Madem ben bu insanla evlendim, o zaman ben bu insana bir karar aldım. Yani ben bu insanla niye evlendim bilmiyor muydum baştan? Toplumun bu insanı beğenmediğini, bu insanın zayıf noktalarını bilmiyor muydum? O zaman ben bu insanla bir anlaşma yaptım. Bu insana benim sorumluluğum var. O zaman ben çevremdeki insanları değil, bu insana bakacağım. Acaba biz bu evliliğe giriştik. Bu evlilikte ben sorumluluklarımı nasıl yerine getiriyorum? Biz burada hangi kuralları yapıyoruz? Yoksa ben durmadan partnerimi cezalandırıyor muyum? Gibi konular sevgili arkadaşlar. Bu konulara bayağı bir dikkat edersiniz, çok iyi edersiniz. Çünkü sizin gerçekten dördüncü ve onuncu ve birinci ve yedinci olduğu için bunlar en önemli evlerdir. Burada en çok etki alırsınız, en başarılı şeyleri başarırsınız. Ama dibe düşerseniz çok pis düşersiniz. Size şimdiden söyleyeyim, söylemedi demeyin sevgili arkadaşlar. Yani burada dayak yersiniz, çok pis dayak yersiniz. Başarı elde edersiniz, çok güzel başarı elde edersiniz. Bunu yapmanız için sorumluluklarınıza çok çok iyi bakın. Yapamadığınız sorumlulukları da almayın arkadaşlar. Baştan söylüyorum. Diyorsanız benim için insanların düşündükleri daha çok önemli. O zaman hayatınıza sıra dışı insan almadan evvel, eğer bu insanın özel şeyleri var ise hoşunuza gitmeyen, utandığınız şeyler, o zaman bu insanı hayatınıza almayacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Eğer bu insanı hayatınıza alıyorsanız o insanı olduğu gibi kabul edeceksiniz. O insan diyeceksin ben bu insanı, ben hayatımda bir armut aldım, bir elma almadım. O zaman bir armutla yaşamayı öğreneceksiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Umarım size yardım ol- ol- olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve sizleri çok seviyorum. Bay bay.